Herkese Fatih'in Otomobilleri YouTube kanalından selamlar. Gördüğünüz gibi bu defa yanımda Ford markasının D segmenti otomobili olan Mondeo var. Hatta Mondeo'nun 4. nesli var diyeyim. Hatta Ford artık Mondeo'yu üretmeyeceğini söyledi. 5. nesilden sonra yeni Mondeo gelmeyecek. Sebebi de ne biliyor musunuz arkadaşlar? SUV modellere olan ilginin artması, markanın SUV ürün gamını genişletmek istemesi ve ister istemez D segmentindeki rekabetin çok farklı bir boyutlarda olması ve Mondeo'ya olan talebin düşük olması olarak nitelendiriliyor. Her neyse, bizim otomobilimiz hemen şöyle şu tarafta gördüğünüz gibi 2012 model 2 litre dizel motorlu, 140 değil de 163 beygir güç üreten versiyonlu ve PowerShift dediğimiz çift kavramalı Ford'un şanzımanı olan versiyon. Hemen ben şöyle kendisine doğru çevireyim ve dışarıdan bir bakalım neye benziyor, ne oluyor, ne bitiyor onları anlatayım size. Otomobile dışarıdan baktığınız zaman göze çarpacak derecede böyle dışarıdan ilk gördüğünüzde hemen anlayacağınız marka logosu var. Geniş bir motor ve tampon ızgarası bulunuyor. Bunlar o dönemde Ford'un tasarım dilini bu şekilde değiştirmesiyle alakalı gelen enstrümanlar diyebilirim size. Bizimkinin yalnız jantları biraz küçük. 16 inç boyutunda jantları var. Aslında 10 kollu ama genel olarak baktığınızda tasarım olarak 2-2 gittiği için 5 kollu diyebileceğim jantlar. Hemen yan tarafına geçtiğinizde çamurluk dodikleri, omuz çizgisi ve özellikle birazdan arkaya geçeceğim. Arka taraftaki detaylar o kadar belirgin ki tasarım hani böyle diyor ki ben kaslıyım, ben şöyleyim, ben böyleyim şeklinde gösteriyor otomobili. Hazır bundan bahsetmişken gelin bir de arkasını göstereyim size. Arkada gördüğünüz gibi dev olarak nitelendireceğim kocaman stop lambası var. Stoplar LED değil. O dönem LED teknolojisi henüz bu kadar yaygın değildi. Ve bu stopların bu şekilde yere paralel ve iki parçalı olması arabanın arkasının daha geniş bir şekilde gözükmesini sağlıyor. Ayrıca tamponun hemen uç kısmında difüzör gibi gözüken plastik bir detay var. Şuradan fark etmişsinizdir.
Park sensörleri de 2 adet olarak orada ve tamponların köşesinde yer alıyor. Dışıyla alakalı son olarak şunu söylemek istiyorum. Şu arka tarafını görüyorsunuz değil mi? Bagaj kısmı biraz daha yüksek olduğu için otomobilin özellikle içeriden geri geri giderken, aynadan bakarken falan yüksek bir kısımda olduğunu ve hani görüşle alakalı bazı noktalarda sıkıntı yaşadığınız olabiliyor. Bilginiz olsun. Hani eskiden Tempra vardı. Bazı arka lastikleri fazla şişmiş arkadaşlara Tempra derlerdi falan. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bunun da arkadan biraz yüksek. Ben şimdi çevireyim de kamerayı, bir de içine bakalım. İçinde ne var ne yok onu anlatayım size. Aracın iç detaylarını anlatmadan önce size bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamanın adı Binomo. Binomo ile cep telefonunuzdan yatırım yapabiliyorsunuz. Uygulamayı açtığınız zaman karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Şu anda görmüş olduğunuz grafiği analiz edip önümüzdeki bir dakika içerisinde grafiğin yukarıya mı veya aşağıya mı gideceğine dair yatırım yapabiliyorsunuz. Ben yatırımımı yukarı gidecek diye yapıyorum ve bir dakika boyunca bu yatırımın ne olacağını birlikte göreceğiz. Bu arada Binomo'ya üye olarak 1000 dolarlık demo hesabınıza bonus kazanabilirsiniz. Bu bonusla uygulamanın nasıl çalıştığını, sistemin nasıl işlediğini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere 732 liralık bir kazanç elde ettim yatırdığım 400 liranın karşılığında. Binomo'nun linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. O linkten Binomo'yu indirip hemen para kazanabilirsiniz. Hız sabitleme olduğu için burada hız sabitleme tuşlarını görebiliyorsunuz. Buradaki tuşlardan multimedya sistemini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da göstergelerde birazdan göstereceğim size. Yol bilgisayarındaki menüyü kontrol edebiliyorsunuz. İçeride bolca düğmeli, kocaman olan bir radyo teyip var. Bu radyo teybi 1200 lirayla 2500 lira arasında hem orijinal olabilecek, ya biraz daha pahalıları da var bu arada. Hani ben öyle ortalama bir fiyat veriyorum size. Daha böyle geri görüş kamerasıyla, ön kamerayla veya park sensörleriyle uyumlu olan, navigasyonu olan sistemlerle değiştirebilirsiniz. Bizimkinde ayrıca şu kontağı çevireyim de klima kontrolü de çalışsın. Onun da ışıklarını görün. Gördüğünüz gibi dijital klima var. Dijital klima sayesinde hem isterseniz iki tarafı ayrı derecelerle değerlendirip işte kimisini daha sıcak, kimisini daha soğuk ayarlayabiliyorsunuz. Radyo teyp'te gördüğünüz gibi aslında kullanımı oldukça kolay ama ciddi bir düğme kalabalığı var burada. Hemen şurada ESP düğmesi yer alıyor. ESP'yi buradan kapatabiliyor musunuz? Basılı tuttuğunuz zaman kapanıyor ama ayrıca şuradaki yol bilgisayarı menüsüne girdiğinizde Gördüğünüz gibi ESP, Eco Mod, sayaçları sıfırla, bilgi, saat ve ayarları kendiniz kontrol edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hazır gösterge tablosuna dönmüşken ben şundan bahsetmek istiyorum. Normalde bu ekranın daha böyle biraz daha küçüğü olan bir ekran versiyonu daha var. İki tane analog büyük göstergemiz, iki tane de yukarıda hem hararet, su sıcaklığını gösteren hem de yakıt deposunu gösteren göstergeler var. Bu daha küçük olan ekranların takibi biraz daha zor oluyor bunlara göre. Bundaki sistem biraz daha geniş ve göze daha hitap eden bir noktada olduğu için buna alışmanız oldukça kolay. Ayrıca 119.000 olan kilometresini de göstermekten gurur duyuyorum. Çünkü internette baktığımda bu otomobillerin ortalama kilometresi 150 bin, 145 bin, hatta 150 binin biraz daha üzerinde oluyor. Hazır internete baktığımda işte kilometrelerin ortalaması şu kadardı dedikten sonra bir de şundan bahsetmek istiyorum size. Birazdan sürüşe başlayacağım. Sürüşe başlamadan önce beni ilgilendiren çok önemli iki tane konu var. Bunlardan bir tanesi bu aracın 6 aylık motorlu taşıtlar vergisi. İkincisi de internette yer alan ortalama fiyatı. İlk önce 6 aylık vergisinden bahsedeyim. 6 aylık vergisi 1055 lira civarında, 1052 falan olabilir. Şu anda tam o küsuratı hatırlamıyorum, kusura bakmayın. 2 litre olduğu için bu otomobil ve 2012 model olduğu için 6 aylık vergisi 1000 liranın birazcık üzerinde. İnternetteki fiyatlar ise 2012 modellere baktım ben sadece ve hani 140 beygir, 160 beygir fark etmeksizin direkt dedim ki 2 litre dizel ve otomatik vitesli Mondeo'ları bana getir dedim. Ve bu filtrelemenin karşılığında fiyatlar şu şekildeydi. 85 bin liradan başlıyor. 155 bin liraya kadar da gidiyor. Tabii ki her videoda olduğu gibi en ucuz olan araçlarda bazı hasar kayıtları var, bazı değişenler var, bazı boyananlar var. Ama kimisinde de olmaya da biliyor. Kilometreler tekrardan söylüyorum 150 bin liranın üzerinde. Ha ben böyle bir otomobil satın almak istiyorum, gözden kaç para çıkarmam lazım diyorsanız bence en az 100 bin lirayı gözden çıkarmanız lazım. Bu detayları verdikten sonra isterseniz biraz da aracı kullanmaya başlayayım ve aracın sürüşüyle alakalı size bilgiler vereyim. Sürüş sırasında da bahsetmek istediğim şeyler aslında çok belli. Onları hemen kısaca söyleyeyim size. Öncelikle motor ve şanzıman nasıl, yakıt tüketimi nasıl, aracın kronik sorunları nelerdir? İkinci elde ne kadar tutuluyor, ne kadar tutulmuyor, bunları sürüş esnasında anlatacağım. Bir de nasıl hissettirdiğini de size rahatlıkla anlatacağım. Böyle binerken falan içeriye nasıl bindim falan filan çekmedim. Çünkü kablolu mikrofon kullanıyorum. Öyle kablosuz mikrofon teknolojisine daha erişemedik. Neyse, bindik arabaya. Dışarıda da hareket etmeden önce size bahsettim bu otomobilin kronik sorunları nelerdir. Kronikten kastım aslında tüketicinin şikayet ettiği problemler nelerdir, bakımı ne kadar, ondan sonra motor nasıl bir motoru var, şanzımanı nasıl falan, onları anlatacağım size kısaca. Öncelikle ben arabanın sürüşünden bahsetmek istiyorum. Hatırladığım kadarınca ben otomotiv gazeteciliğine başladığımda bu otomobilin artık test takvimi bitmek üzereydi ve kullandığım araçların hepsi Biraz daha böyle donanım yüksek olan versiyonlardı. Bizimkinin deri döşemesi falan yok ama 2 litre dizel motor, 163 beygir güç üreten dizel motorlu versiyon. Tabii ki o standart bahsettiğimiz işte 4. nesil 140 beygir güç üreten Mondeo'lardan biraz daha güçlü. Ve işte bu motora da Ford mühendisleri o dönem çok başarılı olduğunu iddia ettikleri PowerShift çift kavramalı şanzımanı koymuşlardı. PowerShift ile alakalı çok fazla şikayet duymadım ama bize bu aracı getiren arkadaşım dedi ki abi biz bununla alakalı bir sıkıntı çekiyoruz dedi. PowerShift'te olan başka arkadaşlarla da konuştuk. Onların da dedi kavramalarında problem varmış dedi. Genellikle kavramadan yana da sıkıntı yaratıyormuş diye söyledi. Ama ben genel olarak bu otomobilin motoru ve şanzımanıyla alakalı şöyle bir şey duydum. Motor ve şanzımanın olabildiğince uzun ömürlü ve sorunsuz bir şekilde çalıştığını öğrendim. Ayrıca şundan bahsetmek istiyorum. Ben aslında Ford sempatizanı bir insanım. Çünkü ben çok küçükken hep eve aldığımız otomobilimiz Ford'tu. Babam Ford Otosan çalışanıydı. Onun haricinde abim senelerce Ford'da çalıştı. Ben üniversite stajımın bir kısmını Otokoç'ta yaptım falan. Hatta benim ilk arabam da Ford'tu. Ya şimdi bunların hepsini düşündüğüm zaman şimdi diyeceksiniz ki ulan sen de tamam Ford'cuymuşsun da kötüyse de kötü de, gerçekten öyle çok ciddi bir kötülük duymadım. Ama bu arabayla alakalı duyduğum en sıkıntılı şey yedek parçalarının yan sanayi olarak çok fazla bulunmaması, hatta olmaması. Bundan kaynaklı olarak da orijinal parçaların pahalı olması. Yani Mondeo almazsanız eğer almayacağınız en büyük sebep yedek parçalarının pahalı olmasıymış. Neyse, ona geçmeden önce motorla alakalı şunu söyleyeceğim size. 163 beygir güç üretiyor ve aşağı yukarıda 400 Nm'ye yakın bir torku var bu motorun. Sizi sıfırdan 100'e 10 saniyenin altında, yani 8.5'larda 9'larda falan 100 kilometreye ulaştırabiliyor. Şanzıman da olabildiğince doğrusal bir şekilde hızlanmanız için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ancak motor gerçekten gürültülü. İlk çalıştırmaya başladığınız andan itibaren aracın motor sesini kabin içerisinde çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bunun çözümü de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Radyo dinlerken sesini biraz daha fazla açmak. Yani öyle yalıtımla ben bunu çözerim falan diyorsanız hikaye. Ben bu aracın direksiyon hissini ilk kullandığım test aracından beridir çok fazla sevmiyorum. Çünkü bana çok yapay geliyor. Keskin bir direksiyon geri bildirimleri çok fazla alamıyordum. Bunda da aynı şekilde oluyor. Ama şunu söyleyeyim, konfor odaklı, daha böyle geniş aileler için üretilmiş bir otomobil olduğundan dolayı bu tarz müşteri kitlesinin de zaten böyle bir şey aradığını düşünmüyorum. Hazır motordan devam ederken ben hemen yakıt tüketiminden de bahsetmek istiyorum size. Ortalama olarak bu araç 10 litre, 9,5-10 litre civarında şehir içerisinde yakıt tüketim verisine sahip. Bu ama kullanıcı verisi. Tabii ki fabrika verilerine dönüp baktığınız zaman bunun en az 2 litre, 3 litre altında verilerle karşılaşabilirsiniz. Ama bu da o dönemin şartlarına göre aslına bakarsanız çok yüksek bir tüketim değil. Ve bu aracın model yılının Göz önünde bulundurduğunuzda rakiplerini de düşünürseniz rakiplerinin de aşağı yukarı yakıt tüketimi bu araca yakındı. Arka koltukla alakalı birkaç şeyden bahsetmek istiyorum size. D segmenti bir otomobil olduğu için geniş bir aks mesafesine sahip ve arka koltukta rahatlıkla iki tane çocuk koltuğunu koltuğa yerleştirip aralarına da bakıcısını oturtabilirsiniz. Ayrıca 3 tane yetişkin de çok rahat bir şekilde uzun yola götürür. Yani bir problem yaşamazsınız, sıkılmazsınız arkada. Bununla birlikte eğer böyle 4 kişilik bir aileyseniz bu otomobilin bagaj hacmi de oldukça iyi. 550 litre civarında bir bagaj hacmi var ve derin böyle yani dibe doğru giden bir bagaj hacmi olduğu için tabut falan da sığdırabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bir sıkıntı olmaz. Bagajdan yana da içiniz rahat olsun. Aracın içine bindiğiniz zaman şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Yani öyle çok eski böyle yukarıda hissettiğiniz oturma pozisyonunun garip olduğu bir durum yok. Ayrıca bizim otomobilimizin koltuğunu yukarıya aşağıya yan tarafta yer alan elektrik düğmesiyle indirip kaldırabiliyoruz. Böyle de bir ekstra donanımı var. Onu söyleyebilirim. Bunların peşinden aracın donanımıyla alakalı birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Dönemindeki rakiplerine göre güzel donanımları olan ve ikinci elde şu anda tercih etmenize en önemli etken olan özellikleri var bu otomobil. Aracın ve bu özellikleri size sunduğu fiyat rakiplerine göre daha düşüktü zamanında. O yüzden tercih edilme açısından mantıklı bir seviyedeydi diyebilirim. Bu otomobilin ikinci el ilanlarına dönüp baktığınız zaman gerçekten onlarca, yüzlerce Mondeo'nun satılık olduğunu görüyorsunuz. Ancak tercih edilme miktarı rakiplerine göre çok daha düşük. Bunun sebeplerinden bir tanesi biraz önce size açıklamıştım. Yedek parçalarının biraz pahalı olması. O yüzden de bakım maliyetlerinin biraz yüksek olması oluyor. Yani böyle bir otomobil alırken öncelikle bakmanız gereken şey ağır bakımları yapılmış mı? Yapılmışsa hani bunları belgelendirebilir misiniz? Yani önceden alacağınız arkadaşın bunlarla alakalı size işte bak ben bunları değiştirdim, şunları şöyle yaptım, böyle yaptım diyebileceği şeyler var mı? Bu çok önemli çünkü siz aldıktan sonra bu araca bakım maliyeti yüksek bir şekilde paralar harcarsanız yani çok bir mantıklı bir ticaret yapmamış olursunuz. Ondan kaynaklı olarak bunu söylüyorum. Biliyorsunuz zaten ağır bakımdan kastım da şu, işte kayışları değişmiş mi? Fren diskleri, balataları ne durumda? Ondan sonra şanzıman bakımı yapılmış mı? Enjektörleri ne durumda? Turbo bakımı yapılmış mı? Veya turbosu değişmiş mi? Çünkü kullanımdan ötürü bu otomobillerin ister istemez bu parçalarında yıpranmalar ve bozulmalar oluyor. Bunları da satın alırken bilmeniz sizin için çok avantajlı. Ancak bizim aracımızdan bahsetmem gerekirse bizimki 120 binde olduğu için bu konularda oldukça diri durumda. Ancak tek bir sıkıntısı var. Şanzımanla alakalı ufak bir problemi varmış. Onu da bir türlü fırsatımız olmadı, yaptıramadık falan dedi arkadaşım. Otomatik şanzımanların bakım maliyetlerinin veya işte tamir maliyetlerinin ne kadar yüksek olduklarını siz de biliyorsunuz.
Arkadaşlar ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Atladığım bazı bilgiler veya onu söylemediğim, aklımdan çıkmış olan bazı şeyler olabilir, bilmediğim bazı şeyler olabilir. Bundan yana eğer gözünüze çarpan, kulağınıza ilişen bir şey varsa şu şöyleydi, bu böyleydi veya işte bu arabanın aslında en büyük sorunu buydu, şuydu diye lütfen videonun yorum kısmına bunları belirtin. Biz de bilelim. Hatta almak isteyen ve videomuzu izleyen potansiyel Mondeo müşterileri varsa onları da bu konuyla alakalı uyarmış olalım. Ben izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Umarım Mondeo almak isteyen insanların aklındaki sorulara cevap verdiğimiz video olmuştur. İnşallah beğenirsiniz bu arada. Ben tekrardan size izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.